Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlerden gelen serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk oyunumuz Sweet Bonanza'da. Sweet Bonanza'dan gelen müthiş bir kazanç var arkadaşlar. Ama hani satın alma bölümüne baktığın zaman da on beş binlik ama süper bir ödeme var. Göreceğiz arkadaşlar. Sizlerden ufacık bir ricam var. Ee, kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Tek isteğim bu sizlerden. Yapmanız gereken sadece tek bir tık hareket arkadaşlar. Şimdiden çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. İzleyelim bakalım nasıl bir ödeme gelmiş. Evet, burada yani çok ciddi bir ödeme geldi. Şu çarpanların güzelliğine bakar mısınız? Ve yani tam yüz elli bini yakaladı yukarıdan. Abi yedi milyon altı yüz elli bin, yani çok çok farklı bir olay ya. altmış üç bin yedi yüz de öyle geldi. sekiz milyonu gördü şu anda. Daha ne olsun be abi. Daha ne olsun. Gerçekten mükemmeldi. Gönderen arkadaşa teşekkürlerimi iletiyorum. Geçiyoruz ikinci oyunumuz arkadaşlar. Sugar Rush'tayız. Sugar Rush'ı hepimiz zaten biliyoruz arkadaşlar. Eğer ki ödemek isterse neler yapabileceğini hepimiz tahmin edebiliyoruz. Bakalım burada nasıl bir şey yapmış görelim.
Abi yüz dokuz bin beş yüz gerçekten mükemmel ödedi. Sonrasında zaten direkt max'ini getirdi. iki yüz kırk bin. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir kazançtı. Geçiyoruz bir sonraki oyunumuz arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuz Gates of Olympus bin X. Abi burada zaten yani söylenecek çok fazla da bir şey yok. Ee, spin atarken denk gelen bir ödeme bu. Gerçekten söylenecek başka hiçbir şey yok. Tebrik ettik arkadaşımızı. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz yine Gates of Olympus, fakat bu normali. Bakalım buradan nasıl bir ödeme gelmiş, onu da bir görelim. yüz çarpanı çok iyi getirdi orada. üç bin altı yüz kırk dokuz. Abi beş yüze bakar mısın ya? Ya şu oyunda var ya, ne bileyim ya, biraz fazla denk gelse şunlar. En azından fazla maksimum verse yani. Çok nadir veriyor ve çok zor yakalanıyor. İşte o şanslı arkadaş gerçekten çok çok şanslı. Yani ben bile bugüne kadar belki beş belki altı kere maksimum yakalamışımdır. Ama yakalayınca çok çok farklı oluyor. Hele ki yüksek betten yakalarsan inanılmaz şeyler oluyor. Abi yüz elli bin tertemiz. Tebrik ettik arkadaşımızı. Geçiyoruz son oyunumuz arkadaşlar. Son oyunumuz Zeus versus Hades. Buradan da gelen bir Maxim var arkadaşlar. Ee, son içerik dediğim gibi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.